Sevgili dostlar, bugün sizlerle paylaşacağım hikayeyi dinlerken belki kendi yaşadıklarınızı hatırlayacaksınız. Belki de çevrenizdeki birinin halini göreceksiniz. O yüzden sonuna kadar dinleyin. Çünkü her satırında ibret, her satırında hayat var. Benim adım Sevda. Hikayem daha kendi ailemle mutlu bir yuva kurduğumu sandığım dönemde başlıyor. 15 yıllık evliliğim boyunca kendimi şanslı bir kadın sanırdım. 3 güzel çocuğum, anlayışlı bir kocam ve sıcak bir yuvam vardı. Ya da en azından öyle sanıyordum. O sabah evimin kapısını çaldığında karşımda duran genç kadın hayatımı sonsuza dek değiştirecekti. Bana kocamın yeni karısı olduğunu söylediğinde sanki bir yıldırım düşmüştü üzerime. Ama asıl şok kocamın bana söylediği o sözlerdi. Artık o kadının bu evin hanımı olduğu ve benim ona hizmet edeceğim konusundaki emirleriydi. Peki ben bu duruma nasıl tepki verdim? Kendi evimde nasıl yabancı oldum? Ve en önemlisi bu hikayenin sonunda hangi inanılmaz gerçekler ortaya çıktı? Çünkü yaşadıklarımın arkasında tahmin bile edemeyeceğiniz sırlar saklıydı. Hikayeye başlamadan önce lütfen yorumlara nereden izlediğinizi yazın. İyi seyirler. Hikayemi sonuna kadar dinleyin. Size söz veriyorum, bu hikayede hayatınızı değiştirecek dersler bulacaksınız. Kocam Mehmet'le tanıştığımızda ben 23 yaşındaydım. O da 30 yaşında, olgun ve sorumluluk sahibi bir adamdı. Ailesi düzgün, işi gücü yerindeydi. İnşaat mühendisi olarak çalışıyor ve kendi şirketini kurma hayalleri vardı. Ben ise üniversiteden yeni mezun olmuş, hayata dair büyük umutları olan genç bir kızdım. İlk tanıştığımız günden itibaren bana çok özel davranırdı. Sürekli çiçekler getirir, güzel yerlere götürür, ailemiyle tanıştırırdı. Her şey çok normal ve çok güzel gidiyordu. 6 ay sonra benimle evlenmek istediğini söyledi ve ben hiç düşünmeden kabul ettim. Düğünümüz muhteşemdi. İkimizin ailesi de çok mutluydu. Balayımızı Antalya'da geçirdik ve o günler hayatımın en mutlu anlarıydı. Mehmet bana çok değer veriyor, her istediğimi yapıyordu, sürekli benim prensesi olduğumu söylerdi. Evliliğimizin ilk yılları gerçekten çok güzeldi. Bir yıl sonra ilk oğlum Emre doğdu. Mehmet babalık rolüne çok çabuk adapte olmuştu. Gece uyandığında bebeğe bakar, bez değiştirirdi. Çocuğun canının parçası olduğunu sürekli vurgulardı. 2 yıl sonra kızım Zeynep doğdu. Mehmet kızına karşı da çok hassastı. Kızların daha nazlı olduğunu söyler ve ona özel ilgi gösterirdi. Ev çocuk sesiyle dolmuş ve ben kendimi dünyanın en şanslı kadını sanıyordum.
Üçüncü çocuğumuz Ali doğduktan sonra Mehmet'in işleri de çok iyiye gitmeye başladı. Kendi inşaat şirketini kurmuş ve güzel projeler alıyordu. Daha büyük bir eve taşındık. Her şey tam planladığımız gibiydi. Mehmet çok çalışkan bir adamdı. Sabah erkenden çıkar, akşam geç saatlerde gelirdi. Bazen hafta sonları bile çalışırdı. Sürekli ailesinin huzuru için çalıştığını vurgulardı. Bize layık bir hayat sunmak istediğini söylerdi. Ben de evle ve çocuklarla ilgileniyordum. Ev hanımı olmaktan çok memnundum. Mehmet'in işine asla karışmaz, ona tam güven duyardım. O da benim ev işlerindeki başarımı takdir ederdi. Misafirlere evinin hep tertemiz, çocuklarının hep bakımlı olduğunu övünerek anlatırdı. Aradan yıllar geçti ve çocuklar büyüdü. Emre liseye, Zeynep ve Ali ortaokula başlamışlardı. Ben de kendime biraz daha zaman ayırmaya başladım. Spor salonuna gitmeye, arkadaşlarımla buluşmaya başladım. İşte tam bu dönemde Mehmet'in davranışlarında garip değişiklikler fark etmeye başladım. Daha çok dışarıda kalıyor, telefonuyla daha çok ilgileniyordu. Eve geldiğinde yorgun görünüyor, çocuklarla bile eskisi kadar ilgilenmiyordu. Durumu sorduğumda sürekli iş stresi cevabını veriyordu. Büyük bir proje aldıklarını, kafasının karışık olduğunu söylüyordu. Ben de anlayışla karşılıyordum çünkü ailesini geçindirme derdi olan bir adamdı. Ama zamanla bu değişiklikler daha da belirginleşti. Mehmet artık benimle çok az konuşuyor. Çocuklarına bile eskisi gibi ilgi göstermiyordu. Akşamları eve geldiğinde yorgunluk bahane ederek erken yatıyordu. Telefon konusunda da çok hassaslaşmıştı. Telefonunu sürekli yanında taşıyor, mesajlarını hızla siliyordu. Banyoya bile telefonuyla girmeye başlamıştı. Gece yarıları telefon çaldığında hemen cevap veriyor, başka odaya geçip konuşuyordu. Bir gün cesaret edip kendisinden bir şey saklayıp saklamadığını sormuştum. Davranışlarının çok değiştiğini belirtmiştim. O da çok sert tepki vermişti. Ne saklayacağını, iş stresi olduğunu söylemiş ve başının üstünde dolanmamamı istemişti. Bu tepki beni çok yaralamıştı. 15 yıllık evliliğimizde Mehmet bana hiç böyle konuşmamıştı. Ama ben yine de sabretmiştim. Belki gerçekten zor bir dönem geçiriyordu. Akşamları sık sık dışarı çıkmaya başladı. İş yemeği, toplantı gibi bahaneler üretiyor, çok geç saatlerde eve dönüyordu. Bazen üzerinden farklı parfüm kokuları geliyordu ama ben sormaya cesaret edemiyordum. Bir cumartesi sabahı Mehmet erkenden çıkmıştı. Şantiyeye gittiğini söylemişti. Ben çocuklarla kahvaltı yapıyorduk. Saat 10 civarında kapı çalmıştı. Kapıyı açmaya gittiğimde hayatımın en büyük şokuyla karşılaştım. Karşımda hiç tanımadığım, yaklaşık 25 yaşlarında çok güzel bir kadın duruyordu. Uzun siyah saçları, ele gözleri vardı.
Elbisesi şık, makyajı özenli, elinde küçük bir valiz vardı. Sanki uzun bir yolculuktan gelmiş gibiydi. Kendimi kibarca tanıtıp kimi aradığını sormuştum. Kadın bana gülümseyerek bakmış ve kendisini Ayşe olarak tanıtmıştı. Mehmet Bey'in eşi olduğunu ve benim de Sevda olduğumu söylemişti. Kulağıma gelen seslerin bir kabusun parçası olduğunu sanmıştım. Bu ne demekti? Bu kadın kendisini Mehmet'in eşi olarak mı tanıtıyordu? Tekrar ne söylediğini sormuştum. Ayşe çok sakin bir şekilde kendisinin Mehmet'in ikinci eşi olduğunu söylemişti. Bir gün önce nikah kıydıklarını ve artık burada yaşayacağını belirtmişti. Bana bakışları çok samimiydi. Sanki bu durumu ben de biliyormuşum gibi konuşuyordu. O anda dünya başıma yıkılmıştı. Dizlerim titremeye başlamış, nefes almakta zorlanmıştım. Bu kadın ne söylüyordu? Mehmet'in ikinci eşi mi? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Böyle bir şey duymuş bile değildim. Bunun imkansız olduğunu, Mehmet'in başka bir eşi olamayacağını söylemiştim. Bizim evli olduğumuzu, 15 yıllık bir evliliğimizin olduğunu belirtmiştim. Bu kadının yanlış bir anlayışa düştüğünü düşünmüştüm. Ayşe sakin sakin gülümsemişti. Benim de onun eşi olduğunu bildiğini ama kendisinin de eşi olduğunu söylemişti. Artık ikimizin de bu evde yaşayacağını belirtmişti. Konuşma tarzından bu durumun çok normal olduğu düşünülüyordu. İşte tam o anda Mehmet'in sesi duyulmuştu içeriden. Ayşe'nin gelip gelmediğini sormuş ve bana ona eşyalarını taşımada yardım etmemi söylemişti. Bu sesle birlikte her şey yerine oturmaya başlamıştı. Mehmet salona girdiğinde gözlerime inanamamıştım. Hiçbir utanma, hiçbir pişmanlık yoktu yüzünde. Sanki en normal şeyi yapmış gibi davranıyordu. Ayşe'ye sevgiyle sarılmış, alnından öpmüştü. Titreyerek bu kadının kim olduğunu ve ne söylediğini sormuştum. Bu durumun ne anlama geldiğini öğrenmek istemiştim. Mehmet bana soğuk soğuk bakmıştı. Ayşe'nin ikinci eşi olduğunu, bir gün önce nikah kıydıklarını ve artık bu evde üçümüzün yaşayacağını açıklamıştı. Bunun çok normal bir durum olduğunu belirtmişti. Nasıl normal olabileceğini haykırmıştım. Onunla evli olduğumu, 15 yıllık evliliğimizin ve 3 çocuğumuzun olduğunu hatırlatmıştım. Bu durumu nasıl açıklayacağını sormuştum. Mehmet sakinlikle bunların doğru olduğunu ama şimdi ikinci bir eşinin de olduğunu açıklamıştı. Buna alışmak zorunda olduğunu belirtmişti. Bu konuda seçeneğim olmadığını vurgulamıştı. İnanmıyordum kulağıma gelenlere. Bu adam 15 yıl boyunca sevdiğim, güvendiğim, hayatımı adadığım adam bana böyle davranabilir miydi? Bu kadar soğukkanlı olabilir miydi? Çocukların ne olacağını sormuştum gözyaşları içinde. Onların bu duruma nasıl tepki vereceklerini, psikolojilerinin nasıl etkileneceğini merak ediyordum.
Mehmet çocukların burada kalacağını açıklamıştı. Ayşe'nin onlara da annelik edeceğini belirtmişti. Bu durumun çocuklar için de iyi olacağını iddia etmişti. Ayşe o anda araya girmişti. Benden endişe etmememi istemiş, çocuklarla çok iyi anlaşacağını söylemişti. Ayrıca ev işlerinde de kendisine yardım edebileceğimi belirtmişti. Yardımın ne demek olduğunu şaşkınlıkla sormuştum. Bunun benim evim olduğunu, 15 yıldır burada yaşadığımı söylemiştim. Bu evin sahibesi olduğumu vurgulamıştım. Mehmet'in yüzü sertleşmişti. Burası artık ortak evimiz olduğunu açıklamıştı. Ayşe'nin bu evin büyük hanımı olduğunu ve benim ona göre davranmam gerektiğini belirtmişti. O sözleri duyduğum anda ayaklarım kesilmişti. Koltuğa çökmüş ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamıştım. Bu bir kabusun parçası olmalıydı. Gerçek olamazdı. 15 yıllık evliliğim böyle mi bitecekti? Çocuklar sesimi duymuş, koşarak gelmişlerdi. Emre, Zeynep ve Ali şaşkın şaşkın duruma bakıyorlardı. Annelerinin ağladığını görünce endişelenmişlerdi. Emre ne olduğunu ve bu kadının kim olduğunu merak etmişti. Çocukların masum soruları durumu daha da ağırlaştırıyordu. Mehmet çocuklara dönmüş ve onlara Ayşe teyzeyi tanıtmıştı. Artık bizimle yaşayacağını, ailemizin yeni bir üyesi olduğunu söylemişti. Zeynep nedenini merak etmişti. Bu kadının neden bizimle yaşayacağını anlayamıyordu. Mehmet onun da ailemizin bir parçası olduğunu, kendisinin iki eşi olduğunu açıklamıştı. Bu durumun çok normal olduğunu belirtmişti. Ben çocuklarıma bakıyor ve onların gözlerindeki şaşkınlık beni daha da yıkıyordu. Onlar da anlamıyorlardı olan biteni. Babalarının böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemişlerdi. Ayşe eşyalarını odalardan birine yerleştirmeye başlamış, Mehmet ona eşlik ediyor, en güzel odayı gösteriyordu. Ben ise salonda yapayalnız oturmuş, yaşadıklarıma inanamıyordum. Akşam yemek vakti geldiğinde Mehmet bana seslenmişti. Yemeği hazırlamamı istemişti. Ayşe'nin yolculuktan yorulduğunu ve dinlenmesi gerektiğini söylemişti. Benim mi hazırlayacağımı şaşkınlıkla sormuştum. Artık iki hanım olduk bu evde, neden sadece ben yemek yapıyordum? Mehmet kesin bir şekilde benim yapmam gerektiğini belirtmişti. Ayşe'nin henüz misafir sayıldığını açıklamıştı. Alışana kadar benim idare etmem gerektiğini söylemişti. Mecburen mutfağa gitmiş ve yemek hazırlamıştım. Ellerim titriyordu, gözlerim yaşlıydı ama çocuklarım acıkmıştı. Onlar için güçlü görünmek zorundaydım. Masaya oturmuştuk. Mehmet, ben, Ayşe ve 3 çocuk. 6 kişiydik artık. Sanki en normal şeymiş gibi yemek yiyorduk ama içimde fırtınalar kopuyordu. Ayşe yemeğin çok lezzetli olduğunu övmüştü. Gerçekten çok güzel yemek yaptığımı, kendisinin bu kadar güzel yapamayacağını belirtmişti. Bu sözleri duyduğum anda patlamıştım. Tabii ki güzel yapıyordum. 15 yıldır bu evde yemek yapıyordum. Bu benim alanımdı. Mehmet hemen araya girmişti. Saygılı olmayı öğrenmem gerektiğini söylemişti. Ayşe'nin de bu evin hanımı olduğunu belirtmişti.
O gece yatağa girerken Mehmet'e son bir defa bu kadını neden aldığını sormuştum. Ben ona yetmiyor muydum acaba? Hangi eksiğim vardı? Mehmet çok yaşlandığımı söylemişti soğukça. Artık eskisi gibi olmadığını, genç halimin kalmadığını belirtmişti. Ayşe'nin genç ve güzel olduğunu, ikimize de iyi bakacağını söylemişti. Bu sözler kalbime bıçak gibi saplanmıştı. 15 yıl boyunca bu adam için yaşamış, ona 3 çocuk vermiş, evini çekip çevirmiş bir kadın olarak böyle sözler dayanılmazdı. Ertesi gün Ayşe iyice yerleşmişti. Mehmet ona en güzel odayı vermişti, eşyalarını yerleştirmişti. Ben ise artık misafir odamda kalıyordum. Öğlen Ayşe benden çamaşırları yıkamamı istemişti. Henüz alışamadığını, yorulduğunu söylemişti. Kendi çamaşırını kendisinin yıkayabileceğini söylemiştim. Bu evde herkes kendi işini yapmalıydı. Akşam Mehmet eve geldiğinde Ayşe hemen şikayet etmişti. Bana yardım etmediğimi, çamaşırları yıkayamadığını söylemişti. Mehmet bana dönerek öfkeli bir şekilde konuşmuştu. Ayşe'nin ne isterse yapmam gerektiğini söylemişti. Bunun artık bir emir olduğunu belirtmişti. Emrin ne demek olduğunu haykırmıştım. Bunun benim evim olduğunu, kimsenin bana emir veremeyeceğini hatırlatmıştım. Mehmet artık öyle olmadığını açıklamıştı. Bu evin ikimizin ortak evi olduğunu belirtmişti. Ayşe'nin büyük hanım olduğunu ve benim ona hizmet etmem gerektiğini söylemişti. İşte o anda anlamıştım ki hayatım tamamen değişmişti. Kendi evimde köle olmuştum. 15 yıllık evliliğim böyle mi bitecekti? Günler geçtikçe durum daha da kötüleşti. Ayşe bana sürekli emirler vermeye başladı. Sabah kahvaltısını hazırlamam, öğle yemeğini pişirmem, akşam sofrasını kurmam gerekiyordu. Temizlik, çamaşır yıkama, ütü yapma, hepsi benim görevimdi artık. Mehmet de onu her konuda destekliyordu. Ayşe'nin istediği her şeyin yapılması gerektiğini söylüyor, karşı çıktığımda beni azarlıyordu. Ayşe'ye itaat etmem gerektiğini söylüyordu. Artık evde hiçbir sözüm geçmiyordu. Bir gün dayanamamış ve Ayşe'ye karşı çıkmıştım. Onun kim olduğunu sanıp bana böyle davrandığını sormuştum. Ayşe gülmüştü. Kendisinin bu evin hanımı olduğunu, benim ise sadece hizmetçi olduğunu söylemişti. Bu sözleri duymak beni çileden çıkarmıştı. Ona haykırmıştım, bunun benim evim olduğunu, 15 yıldır burada yaşadığımı hatırlatmıştım. Mehmet sesimizi duymuş ve koşarak gelmişti. Ayşe hemen beni şikayet etmişti. Ona saygısızlık ettiğimi, haykırdığımı söylemişti. Mehmet bana dönerek büyük bir öfkeyle konuşmuştu. Ayşe'ye saygısızlık etmemem gerektiğini söylemişti. Onun bu evin hanımı olduğunu ve benim sadece hizmetçi olduğunu belirtmişti. O sözleri duyduğum anda içim parçalanmıştı. Kendi kocamın ağzından çıkan bu sözler beni bitirmişti. Artık evde hiçbir yerim yoktu. Ayşe istediğini yapıyor, ben de mecburen yerine getiriyordum. Çocuklarımın gözü önünde aşağılanıyordum.
3 ay sonra Ayşe hamile olduğunu açıklamıştı. Mehmet çok sevinmişti, adeta havaya uçmuştu. Artık Ayşe'ye daha da çok sahip çıkmaya başlamıştı. Hamilelik süresince ben Ayşe'ye köle gibi hizmet ettim. Her istediğini yapıyor, her ihtiyacını karşılıyordum. Mehmet de bunu normal görüyordu. Ayşe'nin bebeği doğduğunda Mehmet adeta delirmişti. Oğlan çocuğuydu ve Mehmet çok mutluydu. Artık 2 eşi ve 4 çocuğu vardı. Ben ise tamamen unutulmuştum. Artık Mehmet'in gözünde hiçbir değerim kalmamıştı. Sadece ev işlerini yapmakla görevli bir hizmetçiydim. Ayşe'nin bebeğine de bakmak zorunda kaldım. Gece uyandığında besini hazırlamam, bezini değiştirmem gerekiyordu. Sanki kendi çocuğummuş gibi ilgilenmek zorundaydım. Bu durum tam 2 yıl böyle devam etti. Ben Ayşe'ye hizmet ediyor, o da beni hiçbir şey saymıyordu. Mehmet ise tamamen onun yanındaydı. Ta ki o gün gelene kadar. O gün Mehmet işten erken gelmişti. Ayşe bebekle ilgileniyordu, ben de mutfakta yemek hazırlıyordum. Mehmet'in telefonu çalmıştı ve konuşmaya başlamıştı. Konuşma çok gizliydi ve sürekli etrafına bakınıyordu. Meraklandım ve kulak kabarttım. Mehmet birileriyle randevu ayarlıyor gibiydi. Çok gizli konuşuyordu, adeta fısıldıyordu. Telefonu kapattıktan sonra Ayşe'ye yaklaştı ve ona bir şeyler fısıldadı. Ayşe'nin yüzü aniden değişti ve çok şaşırmıştı. Akşam yemeğinde garip bir gerginlik vardı. Mehmet ve Ayşe birbirlerine anlam dolu bakışlar atıyorlardı. Benim varlığımı hiç umursamıyorlardı. Ertesi gün Mehmet erken çıktı. Ayşe de bebekle birlikte annesine gideceğini söyledi. Evde sadece ben ve büyük çocuklarım kalmıştık. Bu fırsatı değerlendirip Mehmet'in odasını aradım. Belki bir şeyler bulabilirdim. Artık ne olduğunu öğrenmek zorundaydım. Dolabını karıştırırken eski bir çantada evraklar buldum. Bu evraklar arasında şok edici şeyler keşfettim. Mehmet'in başka kadınlarla da fotoğrafları vardı. Sadece Ayşe değil, en az 3 farklı kadınla birlikte çekilmiş resimler buldum. Daha da kötüsü, avukatla yaptığı görüşmenin notlarını buldum. Mehmet benim adıma olan tüm malları kendi üzerine geçirmeye çalışıyormuş. Evimiz, arabam, hesabımda biriktirdiğim paralar hepsini almaya çalışıyormuş. Plan tamamen hazırmış, sadece uygulamayı bekliyormuş. O anda anladım ki bu sadece ikinci eş meselesi değildi. Mehmet beni tamamen yok etmeye çalışıyordu. Mallarımı alıp beni de evden atacaktı. Hemen avukat tuttum ve durumu anlattım. Avukat bana ne yapmam gerektiğini söyledi. İlk iş olarak tüm belgeleri fotoğrafladım. Mehmet'in planlarını ispatlayacak her şeyi kayda aldım. Sonra çocuklarımla birlikte evden çıktım ve anneme gittim. Artık o evde kalamam, kendimi güvende hissetmiyordum. Mehmet eve geldiğinde bizi bulamayınca çok sinirlenmiş. Bana sürekli telefon etmiş ama açmamıştım. Avukatım vasıtasıyla Mehmet'e boşanma davası açtım. Aynı zamanda mallarımın iadesini de talep ettim.
Mahkemede her şey ortaya çıktı. Mehmet'in planları, diğer kadınlarla ilişkileri, beni aldatması. Hepsi belgelerle ispat edildi. Hakim Mehmet'in yaptıklarını çok ağır buldu. Bana yüksek miktarda nafaka bağladı ve mallarımı geri aldım. Ayşe de gerçeği öğrenince Mehmet'i terk etmişti. Çünkü onun da aldatıldığını anlamıştı.
Mehmet sonunda tek kalmış, kimseyi elde tutamayıp her şeyini kaybetmişti. Bense çocuklarımla yeni bir hayat kurdum. Zor günler geçirdim ama en azından özgürdüm. Mahkeme sürecinin ardından işe başladım. Küçük bir ofiste sekreter olarak çalışmaya başladım. Özgürlüğümü yeniden kazanıyordum. Çocuklarım da bu süreci destekledi bana. Emre, üniversite sınavlarına hazırlanıyor, çok başarılı bir öğrenci olmuştu. Annesinin mücadelesinden güç alıyordu. Babasından tamamen soğumuş, onunla görüşmek bile istemiyordu. Zeynep, lise son sınıfta okuyor, çok güçlü bir kişiliğe sahipti artık. Yaşadıklarımızdan ders çıkarmış, kadın haklarına duyarlı bir genç olmuştu. En küçük Ali de ortaokulda başarılıydı. Babası olmadan da mutlu olabileceğini kanıtlamıştı. Abisi ve ablasından çok şey öğreniyordu. Mehmet'in durumuysa içler acısıydı. İşini kaybetmiş, şirketini batırmıştı, aldığı kredileri ödeyememiş, mali durumu çok kötüydü. Ayşe'yi de kaybettikten sonra tamamen yalnız kalmıştı. Bir gün beni arayıp özür dilemişti. Yaptığı hataları kabul ediyor, pişman olduğunu söylüyordu. Geri dönmemi istiyordu. Ama artık çok geç. Güven bir kere sarsıldıktan sonra onarılması çok zordu. Ona kesinlikle dönmeyeceğimi söyledim. İşimde başarılı olmaya devam ettim. Bir yıl sonra terfi aldım ve ofis müdürü oldum. Artık ekonomik özgürlüğümü tamamen kazanmıştım. Çocuklarımla birlikte küçük ama sıcak bir ev kiraladık. Her şey bizimdi artık. Kimse bize emir veremez, bizi aşağılayamazdı. Ayşe de zor günler geçiriyordu. Bebeğiyle birlikte ailesinin yanında kalıyordu. Mehmet'ten hiçbir destek alamıyordu. O da bu durumdan çok pişmandı. Bir gün tesadüfen Ayşe ile karşılaştık. Bana yaklaşıp özür diledi. Yaptığı hataları kabul ediyor, pişman olduğunu söylüyordu. Ben ona kötü bir şey yaşamasını istemediğimi belirttim. Hepimiz Mehmet'in kurbanıydık aslında. O da aldatılmıştı benim gibi. Zamanla Ayşe ile dostane bir ilişki kurduk. Çocuklarımız da onun bebeğiyle oynuyordu. Geçmişi geride bırakmış, geleceğe odaklanmıştık.
Bu süreçte en büyük desteğim arkadaşlarım oldu. Onlar bana hiç yalnız olmadığımı hissettirdiler. Zor anlarımda yanımda durdular. İş yerindeki meslektaşlarım da çok anlayışlıydı. Durumumu biliyorlardı ve bana her türlü desteği veriyorlardı. Mesai saatlerimi çocuklarıma göre ayarlamamı sağladılar.
Bir yıl sonra avukatım bana şok edici bir haber verdi. Mehmet'in daha başka kadınları da olduğu ortaya çıkmıştı. En az 5 farklı kadınla birlikte olmuş, hepsini aldatmıştı. Bu durum mahkemede de kayda geçti. Mehmet'in ahlaki durumu tamamen ifşa oldu. Artık kimse ona güvenmiyordu. Ben ise bu haberlere şaşırmadım. Mehmet'in gerçek yüzünü artık biliyordum. Böyle bir insanla hayatımı heba etmediğim için şükrederim. Çocuklarım babalarının bu durumunu öğrendiklerinde çok üzüldüler. Ama zamanla bunun doğru kararı olduğunu anladılar. Emre üniversiteyi kazandı ve çok başarılı bir bölüme girdi. Annesinin mücadelesinden ilham alıyor, güçlü bir erkek olmaya çalışıyordu. Zeynep de üniversite sınavlarına hazırlanıyor, hukuk okumak istiyordu. Kadın haklarını savunmak, annesinin yaşadıklarına benzer durumları engellemek istiyordu. Ali ise spor yapmaya başlamış, çok başarılı bir sporcu olmuştu. Babasızlığı hiç hissettirmiyorduk ona. Abisi ve ablası ona babalık ediyorlardı. 2 yıl sonra işimde daha da yükselme fırsatı çıktı. Başka bir şehirde regional müdür olmam teklif edildi. Bu çok büyük bir fırsattı. Çocuklarımla konuştum bu konu hakkında. Onlar da beni desteklediler. Yeni bir şehirde yeni bir hayat kurma fikrini beğendiler. Taşınma hazırlıklarına başladık. Eski evdeki eşyalarımızı topladık. Her parçası anılarla doluydu ama geçmişte kalacaktı. Mehmet bu durumu duyunca çok üzülmüştü. Çocuklarını kaybetmekten korkuyordu. Ama artık çok geçti, kendi elleriyle mahvetmişti her şeyi. Yeni şehrimizde güzel bir eve yerleştik. Çocuklar yeni okullara başladı, çok mutluydular. Ben de yeni işime başladım. Bu yeni hayatımızda özgürdük tamamen. Kimse bize müdahale edemez, bizi yargılayamazdı.
Kendi kararlarımızı veriyorduk. Emre üniversitede çok başarılı oldu. Burs kazandı ve yurt dışında eğitim alma fırsatı buldu. Annesinin verdiği mücadelenin meyvelerini topluyordu. Zeynep de hukuk fakültesini kazandı. Amacı kadın hakları alanında çalışmaktı. Annesinin yaşadıklarından çok ders çıkarmıştı. Ali spordaki başarılarını sürdürüyor, milli takıma seçilme hedefi vardı. Babasız büyümesine rağmen çok dengeli bir çocuktu. Mehmet'in durumuysa gittikçe kötüleşiyordu. Mali durumu çok kötüydü. Kimse ona iş vermiyordu. Geçmişi herkesçe biliniyordu artık. Ben ise kariyerimde zirvede oldum. Şirketin en genç regional müdürüydüm. Maaşım çok iyiydi, geleceğimiz güvencedeydi. Bazen geçmişi düşündüğümde şaşırıyorum. O kötü günlerden nasıl çıktığımıza inanamıyorum bazen. Ama mücadele etmenin karşılığını aldık. Bugün size bu hikayeyi anlatma sebebim şu. Hiçbir kadın böyle bir muameleyi kabul etmemeli. Kendi evinde köle olmayı göze almamalı.
Eğer siz de benzer bir durum yaşıyorsanız lütfen sessiz kalmayın. Hakkınızı arayın, mücadele edin. Çünkü siz de saygıyı hak ediyorsunuz. Bu hikayemden çıkan en büyük ders şudur. Kadın olarak değerimizi asla kaybetmemeliyiz. Hiç kimse bizi kendi evimizde yabancı yapmaya hakkı yoktur. Mücadele etmek kolay değil ama gerekli. Özgürlük bedelsiz değil ama çok değerli. Ben ödediğim bedele hiç pişman değilim. Çocuklarıma da bu dersi verdim. Kendi ayakları üzerinde durmayı, kimseye muhtaç olmamayı öğrettim. Özellikle kızım Zeynep'e kadın olmanın gururunu yaşattım. Umarım hikayem size ilham verir ve güç verir. Unutmayın, her kadının saygıyla yaşama hakkı vardır. Bu uğurda mücadele etmekten çekinmeyin. Size güçlü kadınlar olmayı diliyorum. Kendinizi sevin, değerinizi bilin ve asla pes etmeyin. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.